Merhaba arkadaşlar. Dalgalar konusunun 8. kısım videosuyla tekrar beraberiz. Bu videomuzda su dalgalarında kırılma ve stroboskop olayı üzerinde duracağız. Bunlarla ilgili örneklerle konuyu pekiştireceğiz. Öncelikle kırılma dediğimiz olay nedir? Şimdi kırılma genel bir ifade, çokça karşımıza gelen bir ifade nedir? Bir dalganın ortam değiştirirken doğrultusunda ya da yönünde meydana gelen değişikliğe biz kırılma diyoruz. Yani ortam değişikliği yaparken yön değişikliği de yapması olayına kırılma diyoruz. Peki su dalgalarında ortam dediğimiz olay neydi? Bizim sıvımızın, suyumuzun derinliği idi. Peki o zaman birinci olarak yukarıdaki şekilden bir inceleyecek olursak, derin ortamdan sığ ortama geçen su dalgasının hızı azalacak, derinlik azaldığı için hızı azalacak, dalga boyu azalacak, frekansı değişmeyecek. Dalgalar ayırma yüzeyine dik gelmiyorsa doğrultuları değişecek. Yani bizim şekil üzerinden bakacak olursak nedir? Gelen dalgamız var. Sığ ortama gelince sığ ortama giren kısmı geride kalacak. Dolayısıyla geride kaldığı için bizim dalgamız diğer ortama, sığ ortama geçince bir yön değişikliği yapmış olacak. Bu yön değişikliğine biz kırılma diyoruz. Aynı şekilde sığ bir ortamdan derin bir ortama geçen su dalgalarının hızı artacak derin ortama geçtiği için dalga boyu artacak ama ortam değiştirmekle frekans değişmeyecek. Dalgalar ayırma yüzeyine dik gelmiyorlarsa, bir açıyla geliyorlarsa doğrultusu değişecek. Aynı şekilde sığ ortamdan gelen bir dalgam derin bir ortama geçeceği zaman derin ortama giren kısmımız hızı arttığı için ileriye doğru gidecek. Dolayısıyla bizim kırılan dalgalarımız gelen dalgalarımıza göre bir yön değişikliği yapmış olacak. İşte bu olaya kırılma diyoruz. Son şekilde ise bir atmanın kırılmasını derin ve sığ ortamlarda ne şekilde olduğunu gösteren bir ifade. Nedir? Gelen atmamız var. Doğrultusuna bakacak olursak doğrultumuz şöyle bir doğrultu iken derin ortama girince hızı arttığı için ileride olmuş. Derin ortama girince hızı artmış.
Gelen doğrusal atmanın ayırıcı yüzeyle yaptığı açıya gelme açısı yani I açısı diyoruz. Olur ya sorularda karşımıza gelirse gelen dalganın ya da atmanın ayırma yüzeyiyle yaptığı açıya gelme açısı, kırılan dalganın ayırma yüzeyiyle yaptığı açıya da kırılma açısı yani R açısı diyoruz. Ben Snell bağıntısını verdim ama müfredattan çıkarıldı. Bilginiz olsun, hesaplama yok. Derin ortamdaki hızın sığ ortamdaki hıza oranı, derin ortamdaki dalga boyunun sığ ortamdaki dalga boyuna oranı ve bu açıların sinüsleri oranı birbirine eşittir. Ama müfredattan çıkarıldı. Bunu da belirteyim. Evet, örnek diyor ki doğrusal kaynak tarafından oluşturulan dalgaların X ortamından Y ortamına geçişi şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Hemen benim dalgamın X ortamındaki dalgamın doğrultusunu bir çizecek olursam Y ortamına geçince geride kalmış. Demek ki hızı azalmış. Bu bilgiyle hızı azaldığına göre Y ortamının sığ bir ortam, X ortamımın derin bir ortam olduğunu söyleyebilirim. Çünkü sığ ortamda hız daha küçüktü. O zaman hızı artar, yanlış, hızı azaldı. Hızı azaldığı için dalga boyu azalır. Doğru. Frekans ortama bağlı bir özellik değil, kaynağa bağlı bir özellik, değişmez. O da doğru. Dolayısıyla cevabım D seçeneğidir derim. Bir başka örnek, su ile dolu bir dalga leğeninde doğrusal bir dalga kaynağında oluşturduğu F frekanslı dalgaların X ortamından Y ortamına geçişinin üstten görünümü şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Hemen şu kırılan dalgayı bir uzatıyorum. Benim iki ortam arasındaki kırılan dalgayı bir uzatıyorum. O zaman benim dalgam Y ortamına geçince ne yapmış? Hızlanmış. Hızlandığına göre Y ortamım derin bir ortam, X ortamım ise sığ bir ortamdır diyebilirim. Peki buna göre X ortamı Y ortamından daha sığdır. Doğru. Dalgaların Y ortamındaki hızı X ortamındaki hızından büyüktür. Derin ortamda hız büyüktür. Doğru. Dalgaların X ortamındaki frekansı Y ortamındaki frekansından büyüktür. Yanlış. Ortam değiştirmekle frekans değişmez idi. O yüzden 1 ve 2 doğrudur deriz.
Evet, bir başka örnek, bir dalga leğeninde üretilen dalgaların üstten görünümü şekildeki gibidir. Dalgaların şekildeki gibi doğrultu değiştirmesinin sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Dalga doğrusal bir şekilde oluşmuş fakat gittikçe bir yön değişikliği yaşamış. Bunun sebebini şu şekilde açıklayabiliriz bakın. Dalgaların alt uçlarının hızlarıyla üst uçlarının hızları aynı değil demek ki. Eğer bunlar eşit olsaydı doğrusal bir şekilde yön değiştirmeden ilerlerdi. O zaman benim üst kısmımdaki hızım büyük bir hız, alt kısmımdaki hızım ise küçük bir hız. O zaman benim küçük hız büyük hızdan yararlanarak benim KL arasının derin bir ortam, MN arasının da sığ bir ortam olduğunu söyleyebilirim. O zaman KL tarafının daha derin olması dalgaların bu şekilde dönmesine sebeptir derim. Cevap B seçeneğidir derim. Zaten frekansla alakası yok. Bir başka örnek diyor ki, sabit frekanslı bir dalga kaynağından oluşturulan su dalgaları farklı derinliklere sahip leğende ilerliyor. Buna göre oluşan desen nasıl olur diyor. Bakın burada dikkatli olun. Bizim doğrusal dalgalarımız ayırma yüzeyine dik geliyor. Dik geldikleri için de doğrusallıklarını kaybetmeyecekler. En derin ortamım 3H olduğuna göre o zaman benim buradaki hızım en büyük olacak. Dolayısıyla dalga boyum en büyük olacak. Benim H olan derinliği H olan kısmım derinliği az olduğu için hızın en küçük, lambdanın en küçük olduğu kısım olacak. Lambdamız en küçük ve lambdamız en büyük. Peki şıkları inceleyecek olursak A seçeneğinde bir dalga şekli vermiş fakat bizim dik gelen dalgalarımız yön değiştirmeyeceği için olamaz. Aynı şekilde olamaz. Şu üç şıkkı direkt eleyebilirim. Çünkü benim ayırma yüzeyine dik gelen dalgalarım doğrusal bir şekilde yoluna devam ederler. Peki dalga boyunun en küçük olduğu yer neresi olacaktı? H olacaktı. En büyük olduğu yer 3H olacaktı. C seçeneğim doğrudur derim.
Bir başka örnek, kendi içlerindeki derinlikleri sabit, K ve L farklı derinlikteki bir su leğeninin tam ortasındaki A noktasına noktasal dalga kaynağı şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Su dalgalarının K bölmesindeki hızı L bölmesindeki hızının iki katı olduğuna göre, yani bizim K bölgesindeki hızımız L bölgesindeki hızımızın iki katı olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. L bölgesi K bölgesinden daha derindir demiş. Bizim K'daki hızımız daha büyük olduğuna göre K daha derindir. O yüzden birinci yargımız yanlıştır. K bölmesindeki su dalgalarının yarıçapı, dairesel su dalgaları oluşuyor, bunların yarıçapı. L'dekinin iki katı kadardır, doğru. Çünkü bakın V eşittir lambda F. Frekansım sabit, aynı kaynak. Hızım iki katına çıkarsa dalga boyum da iki katına çıkacağı için yarıçap iki katına çıkmıştır. Dairesel dalgaların yarıçapı iki katına çıkmıştır. İkinci yargı doğru. K bölmesindeki dalgalar L'nin kenarına daha kısa sürede varır. Hızı büyük olduğuna göre, A noktası da orta nokta olduğuna göre üçüncü yargı da doğrudur. Dolayısıyla cevap 2 ve 3 olur deriz. Evet, şimdi de stroboskop üzerinde duralım bakalım. Stroboskop nedir? Stroboskop nedir? Öncelikle onun üzerinde biraz durmamız lazım. Saydam olmayan bir ortamımız var. Saydam olmayan bir ortamımız var. Ve biz bu saydam olmayan ortam üzerine yarıklar atıyoruz. Yani şekildekinde 4 tane yarık vermiş mesela. 4 tane eşit aralıklarla yarıklar atıyoruz. Yani 6 yarıklı olabilir, 8, 10, istediğiniz kadar yarık atabilirsiniz. Biz bu stroboskopu neye kullanıyoruz? İlerlemekte olan, yandaki şekle bakarsanız ilerlemekte olan dalgaların üst kısmında döndürüyoruz. Döndürürken bizim yarıklarımız yer değiştiğinde dalgaların da yer değişmesini sağlayacak şekilde döndürüyoruz. Ne demek istiyorum? Benim 2 numaralı yarık 1 numaralı yarığın yerini aldığında L dalgasının da K dalgasının yerini almasını sağlayacak şekilde döndürüyoruz. İşte biz bu durumda diyoruz ki bu hep birinci yarığın olduğu noktada bizim yarık gelecek, diğer dalga gelecek, yarık gelecek, diğer dalga gelecek. Dolayısıyla biz dalgaları duruyormuş gibi göreceğiz. Hep aynı şekilde dalga gördüğümüz için stroboskopun üstünden baktığımız zaman bizim dalgalarımız ilerlemiyormuş, duruyormuş gibi göreceğiz. O yüzden de tanım olarak diyoruz ki Dalgaların duruyormuş gibi algılanmasını sağlamak için kullanılan, üzerinde eşit aralıklarla yarıklar bulunan ve kendi ekseni etrafında döndürülebilen, dalga boyunun ölçülmesinde kullanılan deney aletine stroboskop denir diyoruz. Peki stroboskop böyle bir alet imiş ve dalga boyunun ölçülmesinde kullanılıyor imiş. Şimdi gelelim bizim duruyormuş gibi görmemizin mantığı nedir? Bizim dalgamızın frekansıyla stroboskopumuzun frekansının yarık sayısı ile çarpımı birbirine eşitse, buradaki n dediğimiz kavram yarık sayısı. Yarık sayısı. Yarık sayısı ile stroboskopun frekansının çarpımı dalganın frekansını veriyorsa dalgalar duruyormuş gibi görünür. Eğer bizim n çarpı f stroboskopumuz dalganın frekansından büyük ise dalgalar geriye gidiyormuş gibi görünür. Çünkü stroboskop daha önce geleceği için, dalgadan önce geleceği için dalgalar geriye gidiyormuş gibi görünür. Yok bizim dalgamızın frekansı n çarpı f stroboskoptan büyük ise bu sefer dalgalar duruyormuş gibi değil, ileri gidiyormuş gibi görünür. O yüzden bu özellikleri bilmenizde fayda var. Geri gidiyormuş gibi, ileri gidiyormuş gibi. Geri gitmesi için n çarpı f stroboskop büyük olacak. Dalgaların ileri gidiyormuş gibi görünmesi içinse f dalga büyük olacak. Zaten bizim konunun vazgeçilmezi V eşittir lambda f, yani dalganın hızı dalga boyu çarpı dalganın frekansıdır deriz. Örnek. 6 yarıklı bir stroboskop 3 Hz frekansla çevrildiğinde dalgalar ilk kez duruyormuş gibi gözleniyormuş. Buna göre dalgaların dalga boyu 4 cm olduğuna göre hızı kaç santimetre bölü saniyedir diyor. Hemen diyorum ki F dalgamız duruyormuş gibi gördüğü için N çarpı F stroboskoptur. O zaman dalgamızın frekansı 6 yarıklı bir stroboskopmuş. Stroboskopun frekansı 3 Hz'miş. O zaman ne olur? 18 Hz'lik dalgamızın bir frekansı vardır deriz. Peki V eşittir lambda F olduğuna göre. Peki dalga boyumuz 4 santimetre. Frekansımız 18 olduğuna göre çarpımlarından 72 santimetre bölü saniyedir deriz.
Evet, bir başka örnek diyor ki 4 yarıklı bir stroboskop arkasından izlenen dalgalar stroboskopun frekansı 2 Hz olduğunda ilk kez duruyor gibi gözleniyor. Dalgaların frekansı nedir diyor. Dalganın frekansı duruyormuş gibi gördüğüne göre N çarpı F stroboskoptur. N'imiz yarık sayımız 4. Stroboskopun frekansı 2. O zaman 8 Hz'tir deriz. Dalgamızın frekansı 8 Hz'tir deriz. Evet, bir başka örnek, bir stroboskop arkasından doğrusal periyodik dalgalar izlenmektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Kaynağın frekansı yarık frekansından fazla ise, kaynağın derken dalganın frekansını bahsediyor. Dikkatli olun. Dalganın frekansı, yarık frekansı dediği de bir yarığın yer değiştirmesi için geçen süre. Fazla ise, dalganın frekansı büyük ise ne oluyordu? Dalgalar ileri gidiyormuş gibi gözlenirdi. Birinci yargı doğru. Peki kaynak frekansı yarık frekansına eşit ise dalgalar duruyormuş gibi gözlenir. Doğru bir ifade. Kaynak periyodu yarık periyodundan az ise, yani kaynağın frekansı yarığın frekansından fazla ise dalgalar birinci yargıyla aynı oldu zaten. Geri gidiyor değil, ileri gidiyormuş gibi gözlenir. O yüzden cevap 1 ve 2 olur. Üçüncü yargıda dikkat ederseniz kaynağın periyodu yarığın periyodundan az ise, o zaman kaynağın frekansı yarık frekansından fazla ise, o zaman birinci yargı çıktı zaten. İleri gidiyormuş gibi görünür. Cevap 1-2 olur. Evet, bir başka örnek diyor ki stroboskop yardımıyla su dalgalarını inceleyen kişi su dalgalarının geriye doğru gittiğini görüyor. Geriye doğru gidiyorsa neydi bizim F dalgamız? Küçüktür N çarpı F stroboskop idi. Geriye doğru gittiğini görüyormuş. Buna göre su dalgalarını duruyormuş gibi görmek için neler yapılabilir diyor. Hemen diyorum ki duruyormuş gibi görmek için bunları eşitlemesi gerekir. Eşitlemek için ilk stroboskopla aynı frekansta yarık sayısı az. Benim yarık sayısını azaltacak olursam, stroboskopun frekansını değiştirmeden n'i azaltacak olursam eşitleyebilirim. O yüzden olabilir.
Stroboskopun frekansını arttırmak. Ya zaten N çarpı F stroboskop büyük zaten. Stroboskopun frekansını arttırırsak daha da büyüyeceği için ne olur? Olmaz. İlk stroboskopla aynı frekansta yarık sayısı fazla. Frekansı değiştirmedik. Yarık sayısını arttırdık. O zaman yine bizim kuralımızı sağlamadı, eşitlemedi. Bizim eşitleyebilmek için ne yapmam lazım? Sağ tarafı küçültmem lazım. O yüzden bu da olmadı. Cevap yalnız 1'dir deriz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Bir başka konu, bir başka videoda tekrar görüşmek üzere.